Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, D W Haber'e hoş geldiniz. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu seçim kampanyasını sosyal medyada başlatırken gözler Muharrem İnce ile yapacağı söylenen görüşmeye çevrildi. Yayınımızın ilk dakikalarında bu konudaki son gelişmelere bakacağız. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte milletvekili aday listeleri şekilleniyor. Son yıllarda kamuoyunun hafızasında yer bırakan olaylarla tanınan birçok isim de bu listelerde göze çarpıyor. Çorlu tren kazasında iki bin on sekizde oğlunu kaybeden ve beş yıldır adalet arayan Mısra Öz de Türkiye İşçi Partisi'nin adaylık teklifini kabul etti. Öz süreci D W Haber'e anlattı. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, depremlerle büyük zarar gören Türkiye'de tarım ve hayvancılığın önümüzdeki dönemde ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğunu bildirdi. Örgüt depremzede çiftçiye acil destek çağrısı yaptı. Amerika'nın Nashville kentinde bir okula silahlı saldırıda üçü çocuk toplamda en az altı kişi hayatını kaybetti. Saldırı ülkedeki ateşli silahlara dair tartışmaları yeniden alevlendirdi. on dört Mayıs seçimlerine geri sayım devam ederken Ankara'da siyaset gündemi epey hareketli. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu seçim kampanyasını sosyal medyada başlatırken gözler Muharrem İnce ile yapacağı söylenen görüşmeye çevrildi. Gelişmeleri D W Haber Ankara muhabiri Kıvanç El'le konuşacağız. Kıvanç, C H P'den yapılan açıklamaya göre Kılıçdaroğlu İnce görüşmesi yarın. Nedir bu konudaki son durum?
Aydın, aslında seçim sürecinde, adaylık sürecinde en kritik görüşmelerden biri de bu olabilecek, bu olacak diyebiliriz. Geçtiğimiz haftalarda işte partiler arası ittifak kulisleri, ittifak görüşmeleri yoğundu. Şimdi adaylar netleşti. Dün Y S K seçimde dört adayın yer alacağını açıkladı. O adaylardan ikisi yarın bir araya gelecek. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'yla Muharrem İnce'nin görüşmesi Memleket Partisi Genel Merkezi'nde saat on yedide olacak. E, bu görüşmenin önemi ne? E, bir süredir Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığını açıklayıp e, işte imza toplamaya başladığından bu yana e, özellikle belli belli bir kesimde, işte C H P tabanında e, bir Muharrem İnce'ye adaylıktan çekil, oyları bölme baskısı vardı. Aynı şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na da aslında Muharrem İnce ile görüş, Muharrem İnce'yi ikna et, aday olmasın baskısı vardı. Görüşecek mi, görüşmeyecek mi, ne zaman görüşecek derken aslında bugün o sorunun yanıtı verildi ve bu görüşme yarın gerçekleşecek. Peki Taraflar ne konuşacak? Biz bu yayından hemen önce her iki tarafın kurmaylarına da sorduk. Kılıçdaroğlu e, Muharrem İnce'ye adaylıktan çekil diye bir e, ifade kullanmayacak aslında. Bunu söyleyebiliriz. Yani adaylıktan çekil, oyları bölme gibi bir ifade yerine bu seçimin ne kadar önemli olduğunu, bu seçimin ne kadar kritik olduğunu ve bu seçimin ilk turda bitmesinin önemini anlatacak Kılıçdaroğlu. E, ve e, Muharrem İnce yine de adaylık e, sürecinde kalacaksa da e, seçimde başarılar dileyecek C H P Genel Başkanı. Memleket Partisi tarafında, Muharrem İnce tarafındaki beklenti ise zaten yine bu yönde. Hani bir adaylıktan çekil e, talebiyle gelmeyeceği düşünülüyor. Ama e, süreç içinde bu konunun değerlendirileceğini de ifade ediyor Memleket Partili'nin kaynaklar. Yani e, kesinlikle biz e, adaylıkta ısrarcıyız, e, devam edeceğiz diye bir şey yok ama adaylıktan çekilmeyi de bir pazarlık konusu yapmak istemiyorlar. Aslında biraz süreci izleyip e, belki anketler, belki e, oluşacak hava, Kemal Kılıçdaroğlu görüşmesinde Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'nun vereceği mesajlar üzerine bu süreçler yeniden değerlendirilecek. Tabii Muharrem İnce iddialı, seçimi ikinci tura taşıyıp kazanacağını iddia ediyor. Aynı şekilde C H P cephesinde de Kılıçdaroğlu ilk turda bu seçimi bitirmek istiyor. İlk turda kazanacağını düşünüyor. E, bu nedenle yarın saat on yedide gerçekleşecek görüşmede kritik. Tabii e, şu an için bugünden baktığımız zaman e, ne Muharrem İnce çekilmeyi düşünüyor ne de Kılıçdaroğlu sen adaylıktan çekil demeyi düşünüyor. Sadece yarınki görüşme, karşılıklı verecek mesajlar, oluşacak hava aslında biraz süreci de belirleyecek diyebiliriz Aydın.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu dün akşam sosyal medyadan yayınlanan Sana Söz klibiyle kampanyasını başlattı. Millet İttifakı nasıl bir strateji izleyecek bundan sonra ve Cumhur İttifakı nasıl bir kampanya öngörüyor Kıvanç?
Ee, dün itibariyle aslında bir süredir Kılıçdaroğlu e, miting benzeri buluşmalar, halk buluşmaları yapıyordu. E, ama dün itibariyle resmen artık e, ilk işte seçim e, reklamı, videosu, şarkısı da diyebiliriz. Bu yayınlandı. İki tane, iki video yayınlandı aslında. İşte orada birçok mesaj vardı. Boğaziçi Üniversitesi'ni gördük orada. E, K Y K'lılara yönelik mesajlar vardı. Demokrasi, özgürlük mesajları vardı. Tabii bu şöyle yorumlamamak lazım. Bu C H P'nin bir seçim kampanyası değil. Bu aslında Millet İttifakı'nın altı partinin de sahip çıktığı bir e, kampanya. E, Ramazan ayı olması nedeniyle e, çok yoğun bir kampanya görmeyeceğiz. E, Ramazan ayının bitmesine üç hafta var. E, işte yirmi, yirmi üç, yirmi, yirmi iki, yirmi üç Nisan gibi bitecek.
O tarihten sonra, yani aslında seçime üç hafta kala yoğun bir kampanya göreceğiz. Bu sadece Millet İttifakı cephesi için değil, Cumhur İttifakı için de geçerli. Yine Ramazan ayında tabii iftar buluşmaları, daha böyle bir de tabii depremin yaratmış olduğu e, etki nedeniyle daha böyle sessiz bir kampanya izleyeceğiz e, Ram, e, bayrama kadar. Tabii bayramdan sonra seçim yaklaştıkça daha yoğun bir kampanya izleyeceğiz. Peki ne mesajlar verecek? Millet İttifakı'nın söylemleri daha çok e, ekonomideki sıkıntılar, e, işte kamudaki liyakat ve e, yapılacak atamalardaki liyakat üzerine oluyor. Bu yönde daha fazla mesaj verilmesi, tarım, e, çiftçilere yönelik mesajlar, esnafa daha e, ekonomiye yönelik mesajlar Millet İttifakı'nda var. E, Cumhur İttifakı henüz e, kampanya tam olarak başlamadı ama e, konuştuğumuz kurmaylar e, önümüzdeki süreçte daha büyük makro projeler, yine ekonomiye dair mesajları göreceğiz. E, ekonominin daha iyi olacağı, enflasyonla mücadele mesajlarını göreceğiz. E, aynı zamanda tabii deprem e, mesajlarını da göreceğiz. Depremin yaralarının sarılmasına dair. Ama e, Cumhur İttifakı'nda özellikle A K P'de daha çok e, büyük projeler, işte milli muharip uçak, e, savunma sanayi projeleri, yerli otomobil e, gibi e, projelere yönelik mesajları daha fazla göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buralardan vereceği, işte uçak başında yapacağı konuşmalar, otomobil, yerli otomobille yapacağı bir e, yolculuk gibi e, birçok mesajı da kampanya sürecinde göreceğiz. E, tabii bunların hepsi, bu yoğunlaşma süreci, kampanyanın yoğunlaşma süreci de e, Nisan ayının son haftasıyla birlikte başlayacak diyebiliriz.
Ankara gündemini D W Haber muhabiri Kıvanç El aktardı. Teşekkürler Kıvanç verdiğin bilgiler için. Seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte milletvekili aday listeleri şekilleniyor. Son yıllarda kamuoyunun hafızasında yer bırakan olaylarla tanınan birçok isim de bu listelerde göze çarpıyor. Gezi olaylarında Erdoğan'ın camide içki içildi sözlerini doğrulamayan müezzin Fuat Yıldırım C H P'den siyasete atılırken depremde Hatay'a yardım çağrısında bulunan Gökhan Zan İYİ Parti'den aday adayı oldu. Çorlu tren kazasında iki bin on sekizde oğlunu kaybeden ve beş yıldır adalet arayan Mısra Öz ise Türkiye İşçi Partisi'nin adaylık teklifini kabul etti. Öz bu süreci D W Haber'e anlattı.
Mısra Öz, sekiz Temmuz iki bin on sekizde Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde gerçekleşen tren kazasında dokuz yaşındaki oğlu Oğuz Arda Sel'i kaybetti. Oğuz Arda ile birlikte yirmi dört kişi daha o kazada yaşamını yitirdi. Türkiye onu kazayla ilgili sorumlulukları bulunanların cezalandırılması için sürdürdüğü adalet mücadelesinde yakından tanıdı.
Olayla ilgili bütün sanıkların tutuksuz yargılandığı davanın on dördüncü duruşması ise geçen hafta yapıldı.
Dava öncesinde bazı televizyon kanallarında C H P'nin tarafıma adaylık teklifiyle geldiği haberleri çıktı. Gelen bir teklif yoktu. Onun üzerine e, Türkiye İşçi Partisi e, beni aradı. Halkın sesi olmak, hak arayan ailelerin sesi olmak, e, mecliste bu aileleri temsil edebilmek adına bizimle olur musun dediler.
Öz teklifi kabul etti. Meclise girebilmek için seçim yarışında o da yer alacak. Adalet mücadelesini artık siyasetçi kimliğiyle sürdürmek istiyor.
Baktığımızda aslında ben Soma ailelerinin, Hendek ailelerinin e, ve diğer adalet arayan birçok ailenin bireysel olarak bugüne kadar hep yanındaydım. Anmalarına katıldım, davalarına gittim, birebir takip ettim. Fakat bu tek başıma olmuyor. Yani birilerine sesimi duyurmak tek başıma olmuyor. Bu mücadeleye en yakın duran kişilerle birlikte olmayı istediğim için ve onlar da bana Türkiye'deki adalet sisteminin bu konuyu çok yakından takip edecek olduklarının ve yaptıklarının ve yapacaklarının neler olduğunu anlatmaları doğrultusunda benim artık düşüneceğim bir şey yoktu zaten, kabul ettim.
Henüz hangi şehirden ve kaçıncı sıradan aday olacağı belli değil. Öz, iktidar değiştiği takdirde yıllardır adalet aradığı davanın da hızla sonuçlanabileceğini düşünüyor.
Esas sorumluların yargılanması. Çünkü hali hazırda baktığımızda dört alt düzey memurun yargılanmasıyla biz dört yılımızı geçirdik. Fakat daha sonrasında yani üç yılın sonunda davaya dokuz kişi daha eklendi. dokuz yeni sanık daha eklendi. Tüm sanıklar, toplamdaki tüm on üç sanık artı iki tanığın işaret ettiği tek bir yer vardı. Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü. Bu da yıllardır biliyorsunuz iddianamede kovuşturmaya yer yoktur diye takipsizlik kararı verilmiş bir e, yönetimdir.
on dört Mayıs'a doğru geri sayım devam ederken milletvekili adaylıklarında dikkat çekici isimler bir süredir basına yansıyor. Şu ana kadar eski milli futbolcular Gökhan Zan ve Ünal Karaman İYİ Parti'den, gazeteci Hulki Cevizoğlu ve şarkıcı İbrahim Tatlıses A K P'den, gazeteci Sedef Kabaş ve Gezi olaylarındaki caminin müezzini Fuat Yıldırım C H P'den, oyuncu Kerem Fırtına ise Yeşil Sol Parti'den aday adayı oldu.
Türkiye'de depremlerde tarım ve hayvancılık da büyük zarar gördü. Hasat dönemi yaklaştıkça çiftçinin, çiftçinin sorunları da daha fazla gün yüzüne çıkmaya başladı. Deprem bölgelerinde sahada tespitlerde bulunan Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, tarım sektörünün acilen desteğe ihtiyacı olduğunu bildirdi.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü depremlerle büyük zarar gören Türkiye'de tarım ve hayvancılığın önümüzdeki dönemde ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğunu bildirdi. Deprem bölgelerindeki tarımsal faaliyetlerle ilgili sahada tespitlerde bulunan Gıda ve Tarım Örgütü, kırsal kesimin acilen desteğe ihtiyacı olduğunu, göçler nedeniyle tarımda yaşanan iş gücü kaybının ve gübre kıtlığının yaklaşan hasat dönemi öncesi tarım sektörü için ciddi risk olduğunu kaydetti. Birleşmiş Milletler görevlileri Gaziantep'in Nurdağı ilçesindeki çiftçilerle görüşerek sorunları dinledi.
Şu anda pancar ekim zamanı. İşte e, şu anda gübre sıkıntısı çekiliyor. Biraz gübrede sıkıntı var. Yani yağışlar gelmeden ekmeyi düşünüyorduk ama yani parti parti geliyor, kesin net cevap veremiyorlar. Ondan dolayı biraz gübre sıkıntısı var. Yani istediğimiz anda elimize geçse hani yağışlar gelmeden ekerdik.
Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre tarım ve hayvancılık depremler nedeniyle altı milyar dolardan fazla zarar ve kayba yol açtı. Başlıca zararlar tarım araçları, seralar, sulama sistemleri ve depolarda.
Şu an bulunduğum yerde traktörler enkaz altında kalmış, hayvanlar enkaz altında kalmış, ahırlar yıkılmış. Şu anda çiftçilerimizin ilk ihtiyacı belki ilk başta gübre görünüyor ama gübrenin dışında işte tarım işçisine ihtiyaçları yakında olacaklarını söylüyorlar. Sulama kanallarında, sulama ekipmanlarında bozukluklar var, hasarlar var.
Türkiye'de tarımsal üretimde kooperatifler de önemli rol üstleniyor. Depremlerde en çok zarar gören Hatay'da Samandağ Kadın Girişimi ve Üretimi Kooperatifinde faaliyetler durmuş halde.
Gitmek istemiyoruz. Bin bir emekle kurduğumuz kooperatifimiz yerle bir oldu. Binamız ağır hasarlı. Ürünlerimiz yüzde doksanı yere çakıldı. Cam ambalaj kullandığımız için hiçbir şeyimiz kalmadı. Stoklarımızın yüzde doksanı heba oldu. Kadınlarımız barınma sorunundan dolayı memleketi terk ettiler. Üretime başlayamıyoruz.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü çiftçinin zararını karşılamak için acilen yüz on iki milyon dolara ihtiyaç duyulduğunu bildirdi.
Türkiye'de de böyle bir durumda tarım sektörünün, gıda sistemlerinin devamlılığını sağlamak için hem bizlere rol düşüyor, hem diğer kuruluşlara rol düşüyor ki burada kırsalda yaşam eskiden olduğu gibi devam etsin. Yine halkımız, insanlarımız umutsuzluğa düşmeden yollarına devam edebilsinler. Bu yönde çabalarımız devam edecek.
Depremden etkilenen on bir şehirde on altı milyon civarında insanın üçte biri tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyordu. Bu bölgeler Türkiye'nin tarımsal üretiminin yüzde yirmisini karşılıyor, ihracatta da önemli rol oynuyordu.
Amerika Birleşik Devletleri kanlı bir kısır döngünün içinde. Bir yandan ateşli silahlarla düzenlenen saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı her yıl daha trajik rekorlara neden oluyor. Diğer yandansa ateşli silahlar hakkındaki yasaların sertleştirilmesi konusundaki çabalar sürekli silah lobisinin nüfuzuna takılıyor. Düzenli olarak silahlı saldırılar ve bu tartışmalar manşetlerde ta ki bir sonraki saldırı gerçekleştirilene kadar. Son gelen haberse özellikle çocukların öldürülmüş olması nedeniyle sarsıcı.
Öğrenciler, polisler ve öğretmenleri eşliğinde bu şekilde güvenli bir bölgeye tahliye ediliyor. A B D'nin Nashville kentindeki okulları az önce silahlı saldırıya sahne oldu. Otomatik silahlar taşıyan saldırgan okulun kapısından içeri böyle girdi. Katliama alt kattan başladı. Daha sonra üst kata çıktı. Üçü dokuz yaşında çocuk toplam altı kişiyi öldürdü. Polisin açıklamasına göre yirmi sekiz yaşındaki saldırgan okulun eski bir öğrencisi ve saldırıyı tüm ayrıntılarına kadar planlamış.
Uh, there were uh, maps drawn of the school, detail, uh, uh, surveillance, entry points, et cetera.
Keşif yaparak çizdiği okulun detaylı haritası bulundu, giriş noktaları vesaire.
We have a manifesto. We have some writings that we're going over uh, that uh, pertain to this day, the actual incident.
Saldırı gününe dair bazı yazıların yer aldığı bir manifestoya ulaştık. Tüm bunların nasıl gerçekleşeceğini gösteren bir plan var.
We have a map drawn out of how this was all gonna take place.
Polis saldırıda kullanılan üç silahın da yasal yollarla satın alındığını tespit etti. Yasal yolla elde edildiği sürece Tennessee eyaletinde yirmi bir yaşın üzerindeki herkes üzerinde dilediği gibi silah taşıyabiliyor. Saldırıyı iğrenç olarak niteleyen A B D Başkanı Joe Biden, daha sıkı bir silah yasasının kabul edilmesi için Kongreye çağrıda bulundu.
We have
Silahlı şiddeti durdurmamız için daha fazlasını yapmalıyız. Toplumumuzu ve ulusumuzun ruhunu paramparça ediyor ki bu ruh ulusun ta kendisidir ve birer hapishaneye dönüşmeden okullarımızı korumak için daha fazlasını yapmalıyız.
the prisons.
Artık Nashville'de A B D'de toplu okul katliamları yaşanan yerler arasında. Halk hayatını kaybedenlerin yasını tutarken silah yasaları bir kez daha tartışmaya açılmış durumda.
D W Haber bugünlük bu kadar. Gündemi D W Türkçe'nin internet sitesinden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Biz de yarın yine on yedi on beşte karşınızda olacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar.